Sayın Muhittin Böcek adına güreşen iki kez altın kemeri kuşanmış İsmail Balaban düzenlenen Kaş Belediyesi yağlı güreşlerinin baş pehlivanı oldu.
Evet, baş altında madalya töreni üçüncü Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in pehlivanı
Hemen duygularını almak istiyorum sevgili.
Tufan Güzel Antalya Kumluca üçüncü, yine üçüncü
Öncelikle bizleri ekran başında izleyen değerli seyircilerimize buradan Kaşer Meydanı'na sevgi ve selamlarımı iletiyorum.
Finike Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komite Başkanımız, aynı zamanda Finike Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Geyikçi'nin pehlivanı.
Geçtiğimiz iki yılda burada birincilik nasip olmuş. Bu yılda hedefimiz ve parolam e, burada tekrar birinci olup üç yüzde birinciliğimi ilan etmekti.
Yine bugün burada Finike Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Salih Dönmez'in pehlivanı.
E, bu parolayla çıktık buraya. Tabii e, güzel müsabakalar yaptık. Kıran kırana müsabakalar oldu. Sezonun son e, güreşlerinden bir tanesi artık. Son
Tatil Kaş'ta Villa Kiralama Şirketi'nin sahibi Akın Sarıca ve Mehmet Ali Çolak'ın pehlivanı Burak Üner üçüncü, ikinci Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın pehlivanı.
Ona rağmen hem çok güzel bir katılım seyirci vardı, hem de kıran kırana güzel müsabakalar oldu. Öncelikle rakiplerimi, güreşen arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ve bizleri burada yalnız bırakmayan tüm seyircilerimize teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, sabahın erken saatlerinden bu saatlere kadar bizleri yalnız bırakmadılar. Bu organizasyonda emeği geçen Kaş Belediye Başkanımıza, yine Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Böceğe her zaman olduğu gibi sporumuz yağlı güreşe vermiş olduğu desteklerinden, katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Yine bugün burada Nur Beach Otelleri Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mehmet Akif Kocakaya'nın pehlivanı Metin Alparslan Temizce ikinci, birinci
Onların yanında emeği olan, bütün emeği olan, başta ailem olmak üzere, antrenörlerim, hocalarım hepsine çok teşekkür ee, sezona çok e, talihsizlikler yaşadık sezon içinde, sakatlıklar vesaire.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in pehlivanı. Yine bugün burada Kınıklı iş adamı Sayın Cengiz Komisyonların sahibi Adnan Sarıca'nın pehlivanı Hasan Güzeller Antalya Kumluca birinci, baş altı pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere
Ama yine elimden geldiğince her zaman e, yani sakatlığım hala devam ediyor bu arada. Ona rağmen elimden gelen en iyisini sevenlerim için, seyircilerim için vermeye gayret ediyorum. Bugün de bunu yaptım ve birinci olduğum için çok mutluyum. Geçtiğimiz aylarda trafik kazasında kaybettiğimiz Akif Gökhan Öztürk kardeşimi rahmetle anıyorum. E, ailesine de yine buradan tekrardan başsağlığı diliyorum.
Kaş Belediye Başkan Yardımcımız Sayın
E, birinci Kaş güreşlerinin birincisinin birinci olduğunda onun adına güreşmiştim.
Halil İbrahim İyili'yi, Kaş Belediye Meclis Üyemiz Sayın Recep Sarıca'yı
Çok değerli, güzel bir arkadaşımızdı. Genç yaşta kaybettik maalesef. Tekrardan Allah rahmet eylesin. Ee, bizleri burada yalnız bırakmayan, destekleyen seyircilerimize teşekkür ediyorum.
Er meydana davetimi arz edeceğim.
Sizleri de ayrıyetten ekran başındaki seyircilerimizle, sevenlerimizle buluşturduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Peki son sorum olacak. Geçen seneki İsmail Balaban'ın performansıyla bu seneki performansı kıyaslayacak olursan nasıl bir cevap verirsin?
Abi geçtiğimiz yıl güzel bir performans sergiledim. Kırkpınar'da final yaptım.
Evet, baş pehlivanlarımızın üçüncüleri ve finalistleri madalyalarınızı almak üzere kürsüde yerlerinizi alınız.
Yani birinciliği, yani kıl payı kaçırdım. Yani final çıktığımda gerçekten kendimden de çok eminim. Ama bazen nasip olmadı ama bu yıl çok iyi hazırlandım gerçekten. Hani e, istikrarlı, düzenli bir şekilde çalıştık ama sezona çok güzel başlangıç yapamadım. Sonra Manavgat güreşlerinde birinci oldum. Yani güzel müsabakalar yaparak lig güreşinde birinci oldum. Yani Kırkpınar'a doğru yine güzel organizasyonlarda güzel işler başardık ama yani Kırkpınar'da maalesef burada bir talihsiz bir yenilgi, sakatlık yaşadık. Ondan sonra zaten yani e, Kırkpınar'dan itibaren yaklaşık neredeyse üç ay olacak.
Evet,
Yani üç aydır hemen e, neredeyse yani antrenman yapamadım.
değerli başkan yardımcılarımıza, meclis üyelerimize teşekkür ediyor.
Yani koşu antrenmanları yapamadım. Dizim hala yani hızlı koşularda hala dizim çekiyor, sakatlığım devam ediyor.
Pehlivanlarımızın başarılarının devamını diliyoruz. Baş pehlivanlık boyunda madalya seremonisi
Sezonu bu şekilde artık kapatacağız.
Önümüze bakacağız inşallah, sakatlıklarımızı tamir edip düzeltip inşallah seneye tekrar güçlü bir İsmail Balaban olarak e, seyircilerimizin, sevenlerimizin karşısına çıkmak ve tekrar o İsmail Balaban'ı göstermek istiyorum.
Başpehlivan Enes Doğan, Başpehlivan Ali Yanatma, Başpehlivan Orhan
İnşallah. Başarıların devamını diliyorum. Sırtın yere gelmesin.
Çok teşekkür ederim.
Okulu ve Baş